Sırt üstü konumdayım. Üst bedenim yerde. Ayaklarımı tek tek tabletop masa pozisyonuna kaldırıyorum. Burada tutun. Bel boşluğunu kapatmaya ve korumaya çalış. Elini belin altına koyabilirsin ya da veya burada daha sık şekilde yere itip bel boşluğunu kapatabilirsin. Göbeklerin yere doğru ittiğini düşün. Mata doğru. Tabletop'tayım ve parmak ucunu dokundur, geri gel. Dokundur, geri gel. Nefes al. Ortada. Ver. Haydi. 10, çek. 9, çek. 8, omuzlarını mata doğru it. Kapanma. Devam. Haydi. Son 5. Haydi 4 ve 3. Haydi 2 ve 1. Yavaşça tek tek bırakabilirsin. Sırt üstü uzanıyorum matın üzerine ve dizimi göğsüme doğru, kendime doğru çekiyorum ve başımı kaldırdım. Nefes ver ve al, ver, ver, al, ver, ver, al. İki kere say, dizini kendine çektiğinde başının pozisyonunu koru. Haydi çek kendine doğru, nefes ver, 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 al, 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 al. Göbek deliğine doğru bakabilirsin. Başının hizasını o şekilde ayarlayabilirsin. Devam. Haydi son 10, 9, 8, 7, 6 ve 5. Haydi 4, 3, 2 ve 1. Hop. Yavaşça bırakabilirsin. Matın üzerindeyim. Sırtımı mata koydum. Kollarım ileride. Başımı kaldırdım. Karşıya doğru uzandım. Ve ayaklarımı tek tek kaldırıyorum. Bisiklet çevirir gibi düşün. İleri ve çek göğsüne. İleri ve çek göğsüne. Nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Devam. Duruşunu hiç bozma. Haydi devam. Son 6. Devam et. 5. Gövdeyi düşürmüş. Gövdeni düşürme geriye. Haydi. 4. Devam. 3. Devam. 2. Devam. Ve 1. Yavaşça bırakabilirsin.